Herkese merhaba arkadaşlar. Macro T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü makromuzun konusu arkadaşlar, Mage Staff makro combo ayarlarını göstereceğim sizlere. Ayarlarımızın oyun içerisinde çalışıp çalışmadığını ve ne serilikte çalıştığını inceleyebilmek için Facebook sayfamızdan oyun içerisinde çektiğimiz makro ayarlarının videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında link mevcut. Evet, ayarlara geçelim. Yazılımı açtıktan sonra buraya oyunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Ekledikten sonra sağ tıklayıp şu iki seçeneği seçmeniz gerekiyor. Makro çalışması için ve ayarlarınızın kalıcı olarak kaydedilmesi için. Şimdi makronuza atayacağınız herhangi bir tuşunuzu seçip çift tıkladığınızda bu ekran gelecek arkadaşlar. Buradan çoklu tuş diyorsunuz ve buradan makronuzun adını veriyorsunuz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ayarlar birebir aynısı Facebook'ta gösterilen ayarlarla aynıdır arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yoktur. Şimdi R bastırıyoruz, ardından yani skill'ini bir skill vurduruyoruz arkadaşlar. Yani skill burada staff skill olduğu için kaça koyduysanız eğer skill barında slotunuzda buraya onu yazabilirsiniz. Şimdi burada süreler R'ye yüz yirmi yazıyoruz arkadaşlar. iki yazan kısma ise yetmiş yazıyoruz arkadaşlar. Yani skill'in süresi yetmiş, R vurdurma yüz yirmi olacak şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde ayarladığımızda Facebook'ta kukla üzerinde ne serilikte vurduğunu gösterdim sizlere arkadaşlar. Bu ayarları ayarladığınızda hani yürüyerek veya W'ye basılı tutarak staff kombosunu uygulatabiliyorsunuz karaktere. Ayarları bu şekilde ayarladıktan sonra buradan geçiş yap diyoruz ve burayı bir yapıyoruz arkadaşlar. Ardından tamam dediğimizde ayarlarımız kaydolmuş oluyor. Evet, Mage Staff makro ayarları bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.